Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tekno Snap kanalından ilk videosu olan Buyur İndir'den nasıl Ripli oyun indirilir. Hemen buyur indir yazıyoruz. Şuradan Rip oyuna tıklıyoruz. Mesela arkadaşlar, şöyle gelelim. Mesela şurada olan oyunlardan hangisini indirmek istiyorsun? Özellikle riplerde mesela ben şu UGI 2'yi indirmek istiyorum. Arkadaşlar herkes biliyor bu indir sadece riplerde şey kullanıyor. Buyur indir Turbobit. Şu alternatife tıklarsanız arkadaşlar sizi Cloud Mail'e yükleyecek. Bu da bedava arkadaşlar. Mesela şöyle tıklıyorsunuz. Evet. Evet yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi indirme başlatılıyor. Hem de hızlı bir sürede 3 dakika sonra oyunumuz inecek. Diğer oyunlarda da böyle yapabilirsiniz. Alternatife tıkladığınızda inebilir arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Şu buyur indirin nasıl buyur indirin linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz.